Efendim, gelecek dört ay içerisinde Türkiye'de çok yoğun bir aşı kampanyası uygulanacak. Hatırlatalım, yüz yirmi milyon doz Biontech aşısı altmış milyon vatandaşımıza uygulanacak. Sayı bu kadar fazla olunca akıllardaki sorular da arttı. Alerjisi olanlar, bebek bekleyenler bu aşıyı olup olamayacağını merak ediyor. Tabii bir de yan etkilerinin neler olduğunu. Öncelikle söyleyelim, ee, çok güvenli bir aşı. Hakikaten çok işe yarayan bir aşı Biontech. Tüm aşılar içerisinde belki de en iyisi. Ama dediğimiz gibi merak edilen sorular var ya, gelin hem o sorulara hem de yanıtlarına bakalım birlikte.
Biontech aşısını herkes olabilir. Hiçbir engeli yok.
Uzmanlar kesin ve net bir dille söylüyor bunu çünkü araştırmalar aylardır sürüyor. Milyonlarca kişi de virüsten aşı sayesinde korunuyor.
Biraz daha etkili bir bağışıklık ortaya çıkarıyor.
Dağda, tarlada, sağlık merkezlerinde önümüzdeki dört ay son sürat aşı uygulaması yapılacak ve Türkiye'de şimdiye kadar en çok uygulanan aşı Biontech olacak. Türkiye BioNTech'le yüz yirmi milyon dozluk anlaşma yaptı. Bu da altmış milyon kişinin aşılanması anlamına geliyor. Sayı arttıkça akıllardaki sorular da aynı orantıda arttı. En çok merak edilenlerden biri de bu aşıyı hamilelerin olup olamayacağı.
Hamile olanlar da rahatlıkla aşı olabilir. Bebeğe hamileliğe herhangi bir zarar vermez. Ay sınırı olması gerekmiyor.
İlaç ya da bahar alerjisi olanlar da endişeleniyor Biontech aşısı olmaya ama
Hayır, alerjisi olan kişilerin Biontech aşısından korkmaya gerek yok. Bir kan pıhtılaşması, kalp krizi, felç gibi şeylerin geçirildiği gösterilmemiş.
kanser hastaları içinse durum biraz daha farklı. Onların aşı olmasında bir sakınca yok ama bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar kullandıkları için
Aşı etkinliği daha düşük olabilir. Tekrarlayan dozlarla o etki artırılabilir.
Biontech aşısının bilinen bazı yan etkileri var. Peki bunlar neler ve endişe etmeye gerek var mı?
Yüzde birlik bir kısımda ateş görülebiliyor. Halsizlik, eklem ağrısı, kas ağrısı, bulantı kusma çok nadir görülen yan etkiler ama hastanın e, hayati e, fonksiyonlarını etkileyecek derecede değil.
Bu yan etkilerse daha çok ikinci dozdan sonra hissediliyor.
Genç grupta daha sık görülüyor. Ağrı kesiciler aldığımızda bir iki gün içinde geçer.
Şimdiye kadar on iki milyona yakın iki doz aşılama yapıldı ama son bir haftada toplam aşı miktarı iki milyon altmış beş bin yüz kırk dört arttı. Bu sayı daha da artacak önümüzdeki aylarda ama tedbirin elden bırakılmaması gerekiyor.
Hala bulaştırıcılık riski vardır. Toplum bağışıklığı oluşana kadar e, tedbirlere riayet etmeye devam etmemiz gerekiyor.